Zamanla uzaklaşan, soğuk ve mesafeli davranan partner. Biz bu videoda farklı olarak ikiye ayıracağız arkadaşlar. Daha kısa süreli, daha flörtöz ilişkiler ve daha oturmuş, olgun ilişkiler olarak evlilik, daha uzun 3-4 yıllık ilişkiler olarak düşünebilirsiniz. Çünkü her iki kategoride de yapacağınız stratejiler değişecek. Çünkü olağan durumlar farklı. Şimdi böyle bir durumda hep kendimize aslında suçlarız ve deriz ki acaba ben neyi yanlış yaptım? Benim hatam neredeydi? Her şey yolunda gidiyordu. Neden böyle oldu? Demek ki bir şey yaptım ki arkadaşlar esasen her şey yolunda da gitmiyordu. Bazen karşı taraf içine geçenleri bilmezsin sen. O içinde döndürür. Bir şeyler olduğunu da bilirsin ama çok da açıklayamazsın. Şimdi biz bugün işte karşınızdaki erkeğin içinden geçenleri aslında bir anlamda deşifre etmeye çalışacağız. Olağan şüphelileri. Seninle yaşadığı süreçte neler düşündü de bu adam ya da kadın zamanla uzaklaşmaya başladı. Ya nedense bu tarz videolarda arkadaşlar birçok kişi şunu istiyor. Ben bir mesaj yazayım. Uzaklaşan, o soğuk duran adam ya da kadın gelsin. Bir dilek tutayım ya da ben bir ritüel yapayım. İşte tütsüler yakayım, işte otları karıştırayım ve karşımdaki partnerim bana tekrar geri dönsün. Böyle bir beklentimiz var arkadaşlar. Yalnız bu sizi toksikleştirir arkadaşlarım. Bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Benim videoları ilk defa rastlayan arkadaşlar için söylüyorum. Bu gibi hareketler sizin hayatınızdan çalar. Zamanınızı çalar, enerjinizi çalar. Ama hayatta değiştirebileceğiniz şeyler vardır. Değiştiremeyeceğiniz şeyler vardır. Örneğin hani döviz kurunu değiştiremeyiz. Bu bizim kontrolümüzde olan bir şey değil. Ama kendi yatırımınızı, bütçenizi kontrol edebilirsiniz. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani bunu kavradığımız zaman var ya, yani taşlar yerine oturacak arkadaşlar. Çünkü bugün size söyleyeceğim şeyler yine bu düşünce mentalitesini kavramakla çok ilgili. Çünkü yakınlaşmasını beklediğimizde, böyle bir beklentiyle hareket ettiğimizde ve buna yönelik adımlar attığımızda yapacağımız en büyük hata onu kazanmak için daha çok çaba gösteriyorsun. Daha fazla mesaj yazabiliyorsun. Duygusal olarak da bağımlı olduğun noktada işte o anda her şey ters tepmeye başlar arkadaşlarım. Peki ne yapmalısınız? Ben dedim ya videonun başında bunu ikiye ayırdım diye. Uzun süreli ilişkiler ve aslında kısa süreli ilişkiler. Şimdi bu iki tarza göre yaklaşımlarımızı açıkladım. Anlatması benden, beğeniler sizden arkadaşlar. Başlıyoruz. Şimdi bu gibi durumları yaşadığınızda arkadaşlar size bir perspektif sunmak istiyorum. Yani nasıl düşünmelisiniz? Önce ilişkinizi masaya yatırmalısınız. Karşısına partnerinizi oturtmalısınız ve onun karşısına da bir masada adeta bir yemek yiyecekmiş gibi siz oturmalısınız. Sonra dışarıdan bu süreci şöyle bir düşünmelisiniz. Ama biz bu anlarda partnerimize o kadar çok odaklanırız ki ne ilişkiyi ne de kendimizin yaptıklarını düşünmeyiz. Aslında dikkat ederseniz şu söylediğim şey bile sizin ilişkiyle ilgili bir durumda nasıl düşüneceğinizle ilgili bir perspektif kazandırıyor arkadaşlar. Buradaki amacım kendi balığınızı da tutmanıza vesile olacak bir düşünce bakış açısı sağlamak. Aslında bir danışmanlık tüyolarıdır bunlar. Bütünsel bakış açısı, sistemik bakış açısı. Bunu kendi hayatınızda da uygulayabilirsiniz bu şekilde bakarak aslında. O zaman başlayalım.
Partnerinizle olan ilişkiniz nasıl bir ilişkiydi? Süresi, yoğunluğu, yakınlığı, yani yapış yapış mıydı? Yoksa bir soğuk bir sıcak aralarda mı buluşuyordunuz? Bazen kaldığı yerden mi devam ediyordu? Ne durumdaydı? Kim daha fazla vericiydi? Kim daha fazla alıcıydı? Kim daha fazla fedakardı? Kim daha fazla bencildi bu ilişkide? Birbirinize nasıl bağlanmıştınız? Kim daha fazla kaygılıydı, üstüne titriyordu? Kim daha kaçmaya meyilliydi? Önce bir ilişkiye bakıyoruz aslında. Şimdi yeni tanıştığınız böyle 1-2 haftalık kişinin uzaklaşmasının sebebi sizin yaptığınız bir hata her zaman olmayabilir. Böyle durumlarda hata bendeydi deyip bu konuyla ilgili yapacağınız çırpınışlar sizi cepte gösterebilir. Bununla da ilgili geçen haftalarda cepte olmaktan çıkın diye yeni bir video hazırlamıştım. O videoya göz atabilirsiniz. Böyle durumlarda yapman gereken şey bazen hiçbir şey yapmamaktır arkadaşım. Sadece yapacağın tek şey var, içinde bulunduğun durumu anlamaktır. Ve böyle durumlarda karşılaşacağınız çok güçlü bir acı bir gerçek vardır. Ama çoğu kadın izleyicim, bakın, bu acı gerçekle yüzleşmek istemiyorsunuz. Ama bunlarla yüzleşmeniz lazım. Çünkü bunlarla yüzleşmediğinizde ne oluyor biliyor musunuz? Kafanızda hiçbir şey sonuca varmıyor. Zihnin bir açıklama istiyor ama açıklamayı alabilmek için algılarını inanmak istediğin şeye inanmaktan vazgeçirmelisin. Olabilme olasılığı olabilecek gerçekleri hatırlatmaya çalışacağım. Elbette bu dediklerim %100 belki senin ilişkinde olmayabilir ama olağan şüphelileri seninle birlikte gözlüyoruz. Ben şu gibi şeylere çok karşıyım biliyorsunuz. Videolarda hep diyorum. İşte şu şudur, bu budur, böyle olursa böyle yapın. Arkadaşlar her ilişki nüfus sayısı kadar farklı. O yüzden hani senin ilişkine uymayabilir. Benim dediğim şey başkasınınkine uymayabilir. Dediğim bilgileri bu şekilde kendi filtrenizden geçirerek, böyle yoklayarak, bir kalorifer peteğine vurursun ya arıza nerede diye. Aynen böyle bakmalısınız. Acaba burada olabilir mi diye bakmalısınız. Her şeyi doğru olarak salt almayın. Sadece yoklayın arkadaşlarım. Yüzleşmemiz gerekiyor. Kafamızdaki kurguya ve senaryoya yazmaya devam etmemek için. Birinci nokta, sandığın kadar bu adam sana ilgi duymuyor olabilir. Böyle bir ihtimal vardır. Kadınlarda çok gözlemlediğim bir şey. Adam hani nezaketen bazen, kırılmasın diye bazen hani daha yumuşak davranabiliyorlar. Daha arkadaşça davranan insanlar da olabiliyor. Kadın hala adamın ondan hoşlandığı ile yönelik aslında kredi vermeye devam edebiliyor. Şimdi o yüzden sandığınız kadar adam yani uzak duruyorsa, özellikle ilk kısa süreli böyle daha az süresi olan ilişkilerde, flörtöz ilişkilerde sana yeteri kadar ilgi duymuyor olabilir. İkinci nokta, gerçek ilişki istemeyen biri olabilir. Çok şanslısınız. Birkaç buluşmada işte 3-4 haftada sen çok erken açılmışsındır. Bence bu erken açılma, baştan beklentini bir anda söylemek bir ilişki hatası olabilir arkadaşım. Çocuk beklentini, evlilik beklentini, hani gelecek olan böyle gelsin diye. Çünkü bunlar aslında zamanla oluşacak, tesis edilecek şeylerdir. Çok ciddi bir ilişki istediğini düşünerekten aslında adam hiç bu işe girmek istememiştir. Hiç bu masaya oturmak istememiştir. Ya da Buluştuğun kişinin tarzı tek bir kişiye bağlanmaktansa birçok kişiyle flört ederim daha iyi demiş olabilir. Bu gibi kişileri zaten biraz sosyal medya taraması yapıyorsan bunları anlayabilirsin. Hani birini takip ediyordur, biri çıkıyordur. Takipçi takip etme trafiği çok yoğundur. Üçüncü nokta, başından beri senden hoşlanmış olduğunu sanabilirsin. Yani herkes kırmızıyı sevmez arkadaşlar. Kimisi mavi sever. Maviyi seviyor diye mavi olmak zorunda değilsiniz. Ya da maviyi seviyor diye kırmızıysan sen bu kırmızının kötü olduğu, değersiz olduğu anlamına da gelmez. Zorlamaya da gerek yok. Hani bizi sevmek zorunda değil hiçbir kimse aslında. Sevmeyebilir. Hani istemeyebilir. Bununla ilgili bakın, algılarınızdan şüphe ediyorsanız gerçekçi kanıtlar arayın. Varsayımlar kafanızda düşünmeyin. Böyle düşünmüş olabilir. İşte bakışı çok iyiydi. Bana çok güzel bakıyordu. Ya da bana işte çok nazik davrandı, kibar davrandı. Bakın arkadaşlar, bunlar somut bir kanıt değildir. Daha 2-3 haftalık ya da 1 aylık bu kısa anlarda bile bu gibi küçük şeyleri büyütüp hoşlandığını sanabilen arkadaşlarımız olabilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Bazen de dördüncü nokta, sana başta çok ilgi duyuyordu, tamam, ama kafasına göre olmadığını anladı. İlişkiye göre olmadığını anladı. Ona göre olmadığını aslında anladı ve ilişkiyi bitirmiş de olabilir. Yani bu kişi neden uzak duruyorsa kafasında bitirmiş de olabilir bu anlamda. Daha gerçek ilişkiler arıyorsanız, daha ciddi beklentileriniz varsa hızlıca yakınlaşmamak önemli bir şey. Hani belli bir süreden sonra yakınlaşmak da önemli. Uyumudur, o elektrik var mı aranızda, o kimya uyuşuyor mu, bunlar da önemlidir. Ancak hani emin olmadan, o kişinin davranışlarını iyicene gözlemlemeden, ghosting mi yapıyor sana, işte gaslighting mi yapıyor, bunlardan emin olmadan aslında o kişiye yanaşmamak, böyle bir gözlemlemek, gözlem odasında tutmak çok daha iyidir. Beşinci noktada bu tarz algı manipülasyonlarıyla yaklaşan birinin karşısında olabilirsin. Sana ghosting yapabilir, benching bir ilişki tarzı olabilir. Yani seni yedekte tutmak isteyebilir. Bunlarla ilgili detaylı videoları zaten hazırlamıştım. Aşağıda açıklamalar kısmında izleyebilirsiniz arkadaşlar. Buraya girmiyorum. Daha böyle yakın süreli 2-3 hafta, 1 aylık ya da 2 aylık gibi böyle ilişkilerde olağan şüpheliler genelde bunlardır. Bir erkeğin uzak davranması ile ilgili, artık soğuk mesajlar yazması ile ilgili. Bazı şeyleri bu yüzden kabul etmek gerekir. O ilişkiyi oldurmaya çalıştıkça kendinden olmuş olursun arkadaşım zaten. Bu karşı taraf için hiç de hiç çekici olmaz. Daha da itici hale gelir. Sen kendin ol. Zaten kendin olduğunda karşı taraf geleceği varsa gelir, gelmeyeceği varsa da gelmez. Hani bazı şeyleri değiştiremeyiz. Geçen ben hani baktım 3 kilo almışım arkadaşlar. Bu benim kontrolümde olan bir şey.
Ama genetiğimle ilgili olan şeyler, belki çok hızlı kilo almaya elverişliyim. Bu benim kontrolümde olan bir şey değil. O yüzden her zaman dikkat etmeliyim. Karşındaki kişi senden uzak davranıyor ve sana böyle belirtiler gösteriyor. Sen ondan değer almaya çalıştıkça değerini kaybetmeye devam edeceksin. Bununla ilgili türlü türlü taktik dene. Türlü türlü seni iyi hissettirecek, sana umut verecek taktikler dene. Ama duvara gene toslayacaksın. Doğru sinyalleri almak, yani bunlar olağan şüphelilerdir, işaretlerdir. Sana belli başlı işaretler gösterir. Bunları fark ettiğinde kral çıplak diyebilirsin. Kendi kendini de taktiklerle, elbiseler giydirerek karşı tarafa kandırmazsın arkadaşım. Şimdi daha uzun ve daha derin diyebileceğimiz 2 yıl, 3 yıl hatta daha evlenmiş olan çiftler için de söylemek istiyorum. Burada işte kabahatli suçun belli bir bölümü sizde de olabilir. Çünkü böyle daha ciddi, daha gerçek ilişkilerde arkadaşlar, ilişki gibi ilişkilerde trafik kazası gibidir ve suçlar karşılıklıdır. Daha uzun süreli ilişkilerde partneriniz size uzaklaşıyorsa ve sizden yavaş yavaş aslında daha soğuklaşmaya başladıysa bunun nedenini anlamanız çok önemli. Ve bu neden bazen şu olabilir mesela. Gerçekten sana olan hisleri konusunda ne kadar samimi hala? Seni suçluyor mu karşındaki partner? Ve sen o ilişkide çok fedakar mısın? Çok verici olan taraf sen misin? İşte maddi manevi, paranla, pulunla, enerjinle, arkadaşlığınla hep o ilişkide veren, fedakar olan sen misin? Böyleyse bak burada çok dikkat etmen gerekiyor ve tüm bunlara rağmen belli bir süre sonra uzun bile olsa ilişkin, bir yıllık 2 yıl bile olsa, özellikle uzak mesafeli ilişkilerde bu daha fazla gözlemlediğim bir şeydir. Dikkat edeceğiniz nokta, bu kişi gerçekten sana olan duygularda samimi mi? Gerçek mi? Bunu araştırmanız gerekiyor. Böyle durumlarda özellikle tüm bu yaptıklarına rağmen suçlanıyorsan, ihale senin üstüne kalıyorsa ve karşı taraf bir de sana yaptırımlar uyguluyorsa, seni engelleyebilir, bloke edebilir, senin yaptığın şeyleri aşırı büyütüyorsa, senin kıskançlıklarını, evet kıskanmak da bir sıkıntı, geleceğiz ama kıskançlığın üzerinden manipüle edilip suçlanıyorsan kıskandığın için ve bunun üzerine kişi o rahatlıkla kendi alanında keyfini sürüyorsa özgürlüğünde, yani sana benching ilişki de yapıyor olabilir bu anlarda. Şimdi çok detaylı anlattım ama inanın o kadar minik taktiklere sığacak kadar basit değil yaşadığım şeyler, deneyimlediğim şeyler arkadaşlar. Nereye bakacaksın? Bu ilişkinin içinde de manipüle ediliyor musun duygusal anlamda? İşte suçlanıyor musun? Karşı taraf sana mağdur mu oynuyor? Devamlı sen haksız mı ilan ediliyorsun? Bunlar önemli işaretler. Bir etiketleme yapmıyoruz. Sadece duygularının ne kadar samimi olduğu konusunda araştırmanız lazım. Bazen de hiç bu şekilde psikolojik, gizli, duygusal manipülasyonlar yapmaz ama adamın da gerçekten hani seni de seviyordur ama sana karşı duyduğu o ilk heyecan, romantik anlamda, aşk anlamında duyduğu heyecan aslında artık arkadaş gibidir. Gerçekten o romantik sevgili heyecanı kalmamıştır. Bunu da araştırmanız çok önemli bir şey. O heyecan, bunu genelde şöyle anlarsın mesela, sende değildir. Konuşursun, Dışarıda etrafta da daha çok odaklıdır. Bir şeyler söylediğinde seni dinlemiyordur. Seninle ilgili çok fazla emek vermez. Bu gibi şeylerden de çıkış noktası bulabilirsin arkadaşım. Tabii ki böyledir demiyorum. Araştırmak gerekiyor. Yani burada ben sizin ilişkinizi bilmiyorum. Sadece size olabildiğince geniş bir harita, yelpaze gösterip sizin seçiminize vesile oluyorum arkadaşlar. Yoksa keşke buradan durup da yaşadığınız ilişkiyi telepatik bir şekilde algılayıp direkt şu şu desem. Senin farklı olan deneyimini bilmeden herkesin söylediği havada kalır arkadaşlar. Ama genel bütünü ne kadar iyi kavrarsanız, hani balık tutmayı bilirseniz o kadar isabetli algılama. Bakın ikinci nokta, uzaklaştığı zaman bir dikkat et bakalım. Alma verme dengesinde daha fazla o ilişkide ağırlıklı olarak daha verici olan sen misin? Ve dikkat et, kaybetme korkun var mı? Ve duygusal anlamda bir bağımlılığın var mı karşı tarafa? Şimdi bu kaybetme korkusu geçen hafta nasıl verirsiniz? Bunu anlattım. Kaybetme korkusunu vermek sağlıklı bir şey değildir zaten. Ama bunun doğal olarak birbirini seven, birbirinde olan çiftlerde doğal olarak oluşması makbuldür. Bunu nasıl oluşturabilirsin? Ben o videoda bunu anlatmıştım. Sendeki bu kaybetme korkusu partnerin kadar değilse, yani partnerinin seni kaybetme korkusu kadar değilse, aşırıysa ve sen ona bağımlıysan işte bunun üzerinde çalışmanız lazım arkadaşlarım. Çünkü bu şekilde daha da çok ona odaklanırsınız. Onsuz yapamazsın. Daha duygu nöbetleri geçirirsin. İşte onu aramak istersin, yazmak istersin o anlarda. Bu gibi durumlarda da uzaklaştığında yapmaman gereken noktalardan birisi bu. Daha sükunetli ve sakin kalabilmen lazım. Bunlar da seni zaten üçüncü noktaya getirir arkadaşlar. Aşırı kıskançlık, aşırı kontrol ve hala kontrol edici davranışlarda bulunabilirsin. Görüp storiesinde mesaj atabilirsin. Ne oluyor diye. İlişkideyken bu tarz hareketler yapmış olabilirsin. Bu yüzden de karşındaki kişi uzaklaşma eğilimi göstermiş olabilir ve o ilişkiden soğumasına neden olmuş olabilir. Özellikle yaş arkadaşlar bakın. Özellikle yaş farkı farklı olduğunda ilişkilerde bir tüyo vereyim. İnsanlar hani daha yaşı büyük kişiler kıskançlıklara, özellikle de erkekler daha az kota veriyor kadınlar için. Bu yüzden kıskançlık kotasını iktisatlı kullanmak lazım burada. Ve son olarak arkadaşlar, bunu daha önce size defalarca anlattım. Partneriniz kaçıngan bağlanma stilinde olabilir. Partnerinizin bağlanma stiline bakarken siz de kendi bağlanma stilinizi anlamanız önemlidir. Yani kaçıngan bağlanma stilinde ne oluyordu? Böyle duygusal yakınlık arttıkça genellikle kendilerini geri çekmeye programlılardı. Genel anlamda. Tabii ki hepsi de böyle olmayabilir. Yani kaçıngan bağlanıp da evlenen insanlar da vardır ama Özü itibariyle evlilikte de bu kaçma eğilimindedir o kişi sorunlardan ya da senin işte yakınlaşmandan. Kaçma olayı doğal savunma mekanizması gibidir bu kişiler için. Bu yüzden hani bunu bildiğinde 1-0 önde olursun sen. Ona göre hareket edersin. Zaten partneriyle duygusal bağ kurmakta zorlanıyor. Kaçarak bir savunma gösteriyor. Onu kaçırtacak şekilde değil, yaklaştıracak şekilde korkutmaman çok önemli. Bu yüzden de alana ihtiyacı olur her zaman. İlave bir strateji, bonus strateji vereyim arkadaşlar. Sabır yeteneğini geliştirmelisin ve ona aslında fazla baskı yapmaktan siz kaçınmalısınız arkadaşlarım. Fazla baskı hissettiklerinde daha da fazla geri çekilirler çünkü. Bu yüzden uzak durduğunda ne yapacaksın? Mesafe vereceksin. Güvenli bir ortam oluşturacaksın. Bak seni incitmeyeceğim, seni sıkıştırmayacağım. Bak çok kıskanmayacağım. Bak seni çok sorgulamayacağım. Duygusal yakınlığı eğer o da sende olmaya gayret edecekse duygusal yakınlığı tekrar sağlayabilirsiniz. Bazı arkadaşlar da ben niye anlayış gösteren tarafta oluyorum, niye sabır göstereceğim, o göstersin diyen tarafta oluyor. Arkadaşlar farkındalık işte burada devreye giriyor. Bu yüzden arkadaşlar bizim amacımız perdenin arkasını görecek dinamikleri anlamak. Böyle durumlarda sizdeki bağlanma stili de kaygılı bağlanma olma olasılığı daha yüksek olabilir. Burada da kendi üzerinde çalışmalısın. Evet bağlı olabilirsin ama duygusal bağımsızlığını geliştirecek adımlar göstermen lazım. Kendi içsel güvenliğini, yani senin kendi hayatının, kararlarının, kendi algılarının, kendi duygularının karşı taraftaki kişiye bağlı olmadığını, güveneceğin tek şeyin aslında kendi özün olduğunu, göstereceğin şefkatin, kendini kabul edeceğin kişinin kendin olduğunu, onay alacağın kişinin kendin olduğunu, böyle anlarda şefkat ve sevgi beklemek, onun peşinden koşmak ziyade kendine şefkat ve sevgi göstereceğini hatırlatmalı. Bununla yönelik kendine yatırım, harcama yapmalısın. Bakın kendine harcama yapmak da kendine bir yatırımdır. Kendinize harcama yapın. Akıllı bir şekilde kendini seven bir insanın kendini geliştirmek için yaptığı yatırım. Kendini seven kişi kendisi için de para harcar. Ama kastettiğim şeyi altını çiziyorum. Duygusal boşluktan dolayı yaptığı tüketim değil. Tam aksine ihtiyaç duyduğu şeyleri ama geçmişte ertelediği şeyleri artık ertelememek için kendi ihtiyacını karşılamak için yaptığı harcama. Yani kendinize yatırım yapın özünde. Umarım ki bu bakış açısı birine bir mesaj göndermeden önce, birine bir taktik yapmadan önce sizin algılarınızı olabildiğince farkındalıklı hale getirmiştir. Beğenileriniz için, paylaşımlarınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.